Tek hesaplaşma oynayacağız. Sonra değişeceğiz karakterleri beni öldürene göre. İlk olarak karşıya kimler gelmiş bakalım. Sıkıntı karakterler gelmiş. Özellikle de Bibi. Bana şu anda Dynamike oynadığım için çok sıkıntı edecek. Az önce kazmalığımı görmediniz.
Bak sen paşama ya.
Bunları kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz. Şunlar zaten kırmaz. Aynen. Aksesuarımı bastım. Bekliyorum.
Yani vasatın üstü.
Bakalım ne yapabileceğiz. Kaçtı. Üzerime atlar diye düşünmüştüm. Mandy var. Edgar. Edgar'lar yine çoğalmaya başladı. Mandy'yi keserim ben. Allah'ım yine kandırdı ya. İnsan korkuyor. Neyse az burada pusalım arkadaşlar. Arkadaşlar yarım saattir burada bekliyorum. Kimse gelmedi.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait.
Aç. Run. Allah. Allah'ım öldük ya. Ben de bana ev öldürdü ama ev olmadığı için Dynamike'le devam edeceğim. Rastgele yapacağız arkadaşlar. Onu da şöyle yapacağız. En çok kupaya senin demeyin yapıp, yapıp burada bunu işaretleyeceğiz ve bunu işaretlediğimiz en üstteki karakter olacak. Shelly. Tamam, Shelly ile iyi bir şeyler yapabiliriz tek hesaplaşmada. İlk maçımıza, ikinci maçımıza pardon, girelim. Karşıya bayağı bir sıkıntı gelmemiş. Bu maçı yine kolayca yeneceğimizi düşünüyorum. Ama belli de olur mu olmaz. Neyse saldı bu bize bu yükü. Anlam yürüyemiyorum. Aldım onu. Allah'ım buraya takıldım. Yok uçalım. Geldim. Arkadaşlar şu an sıkıntı bir oyun.
Öldük ya. Kaçarım diye düşünmüştüm ama niye böyle bir şey yaptım ki? Piper öldük ve bende Piper var. O yüzden Piper'la yolumuza devam edeceğiz. Ha, bak çıktı direkt. Bakalım Piper'la ne yapabileceğiz? Kupa düşük, o yüzden çok sıkıntı çıkacağını sanmıyorum ama şöyle bir şey var. Oyun yenişe göre attığı için bana elli bin kupa da atabilir. Şu an video girdiğim için biraz bayağı bir kötü oynuyorum ama tamam ya, iyi atmadı. İyi o zaman. Şurada bir adam olacak yüzde yüz. Şurası bozuluyor bu arada, fark ettiyseniz. Hop. Boss mu bu? Yok değil. O tek atmaz inşallah. Bayağı bir vurdum. Az daha ölüyordum, çaktırmayın. Dis attı. Dis attı. Şimdi gelsin, ne yapabilecek? Hop. Bir tane vurdum. Yine vurdum. Allah'ım şunu da deli gibi vuruyor, sinir oluyorum. Aha. Hop. Ah. Ölmedi. Bakalım. <clears throat> Tam ultiyi bastım ama atamadım. Lola yok. Arkadaşlar şu an bayağı bir saçma gidiyoruz. O yüzden bence biz gameplay'e dönelim. Bravo Kane'de Oli ile gideriz. Arkadaşlar Oli gerçekten oynaması bilenler için çok oynamasını bilenler için çok güçlü bir karakter. Yani yanlış anlamayın, kendimi çok iyi bir oyuncusu gibi görmüyorum ama bence çok iyi bir karakter o. Mamedi var. Oo. Ben yüksek ihtimal para yatırmış biri. Hatta neredeyse kesin para yatırmış çünkü bu kadar hızlı alamaz bu kostümü. Ama bir dakika, o hiper şarj formu olmayabilir. Tam emin değilim. O yüzden bir şey diyemiyorum. İlk golümüzü attık. Atladım kafalarına. Tamam, kaçamadım ya. Arkadaşlar ulti de kalkan olsa basacağım ama o yıldız gücünü daha almadım. iki bin gerektiriyor, ben bin. Bende bin var. Ne ben bin? Ben bin. Arkadaşlar ben yedik. Tamam, topa atlayıp vursam mı? Atlayamıyorum.
Tamam. Hadi. Tamam, bayağı bir yaptık. Şurada bir can alabilirsem. Tamam. <laughs> Attık ya. Onu, bu arada em sayesinde attık, çaktırmayın. At. <laughs> Helal. Arkadaşlar maçımızı kolay bir şekilde yendik. Oli kasmaya devam edelim. Bugün oli kasacağım. Sonunda ikrayımızı alabildik. Çok mutluyum. Bugün üç tane kutu açmayı planlıyorum ama duruma göre bir tane bile açabilirim yani. iki yüksek ihtimal açacağız ama bilmiyorum, bir tane de açabiliriz. Bu, bu kupalarda hala bot atıyor yani, anlamadım. Bunlar çok iyi oyuncular değil. Kötü oyuncular da değil, yalan yok. O, o, bak şuta gör mesela. <laughs> Ben de kazmalık yaptım, o da kazmalık yaptı. Vuramadım. Ben ciddi kötü oynadım bu videoda. Niye bilmiyorum ama çok kötü oynadım ya. Gereksiz kötü oynadım. Ulti atacak. Hatta ama çok iyi atmadı. Uf. Uf, acayip çalım. <laughs> Oynuyoruz biz. <laughs> Yapıyoruz biz. Mesela tamam, abartmayalım. Tamam, onun geleceğini düşünmüştüm ona doğru ama gelmedi. Hop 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 hop. Bakalım. Hop. Topu şut çeker de ben de tutarım. Aklımdakiler şu an olmuyor. Bu an bu an değil. Geliyor. Ruby Baba. Bir dakika, yenildik san gol yedik sanıp, pardon ne yenildi? Gol yedik sanıp bir saldım. Sonra aklıma geldi yemediğimiz. Ben gördüm yemediğimiz ya. Bugün arkadaşlar kemeri de konuşamıyorum. Onu aldım. Patlayamadım. Patlamadı yani.
Bizimki Rico çok iyi oynuyor. Taşıyor bildin. Aldım. Vurdum. O bize bir vursa. O. Hop. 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 Arkadaşlar mesela orada o ak yıldız gücüm olsa almıştım hepsini. <laughs> Bizim Rico sayesinde yendik. Bir dakika ya, ben iyi oynamışım. O kadar da kötü oynamamışım yani. Neyse arkadaşlar devam edelim. sekiz savaş kazan görevini yapmak istiyorum. Çünkü onu yaparsam iki kutu kesin açacağım. Noah Noob geldi. Bir de Forza Milan geldi. Scott da gelmiş. Şimdi bitire yenelim bu maçı da hızlıca. Raa, benim için bittin kanka. Hop, şunu da al dedik. Allah'ım ya Rabbim yani çok iyi gördü ama. Öf öf öyle bir gördük. Bir dakika, niye geldi bunlar? Şu özellikler niye geldi abi? Abi niye geldi şu özellikler? Gelmemesi lazımdı. Hayır onu anlamadım ben. Gelmemesi lazım abi. Ben özelliksiz oynamak istiyorum. Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bilsem özellik seçer de girerdim ama ben nereden bileyim özellik geleceğini ya. Bir geliyor bir gelmiyor ama gözükmüyor. Supercell bu ne ya? Bir güncelleme getirdin. Onu da oynamak istemeyenler için bıraksaydın ya. Anladık, en iyi sensin. <laughs> Ha, bak taktik yapacağım. O taktiği yapmak için yüksek canlı biri lazım. Hop hop hop. Olmadı ya. Neyse arkadaşlar. Yüksek ihtimal yeneceğiz ama yani çok saçma bir güncelleme oldu. Ya bak tamam oynamak isteyenler oynasın, ona bir şey demiyorum ama. Şimdi yani. Allah'ım kırıldı. Ha geldim kafana. Hop Allah'ım ya. Kaç. İyi kaç, kaçtık oradan. At kanka pası. Kanka pas. Hop.
Bak o taktiği yapamıyorum ben. Ulti basıp aksesuar basma taktiğini hiçbir zaman yapamıyorum ya. Olmuyor yani. Hop. <laughs> Çok güzel durdurdum ama. Sıkıntı yok abi. dokuz saniye. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hop. Atamadım, attık, atamadık, attık, atamadık. Aldım şunu. Hop, hop. Hop. Gol yedik. Aha. Helal. Dur. Tamam bir şey. Es ya bir dur ya. Sen nesin? İki de bir. Ay değil mi? Sen yerinde dursana. Çok gıcık ettin ya. Attık. Tamam. Yendik bu maçı da. ona üç oynamışım. Ama yani şunu değiştirmem lazım. Ama değiştirmeyebilirim ya. Aslında iyi. Bir tane elmas bir. Oo, kutu çok sonra geliyor. Bugün kutuyu alamayız. O yüzden kutuyu açalım. Ve hadi yeni bir özellik. Hay Allah'ım ya. Niye bu çıkıyor ikide bir ya? Sinir oldum. Bir. Bir.
İşte bu be! İşte bu!
Oh my god. Bu hu hu. Dursun zaman dursun diyor. Oğlum şansı gel. Hey. Dursun zaman dursun diyor. <laughs> Oh şans. Mükemmel bir şansım var. Ciddi mükemmel ötesi bir şansım var. Geçen gün de videoya çektim mi bilmiyorum ama kimi çıkardım bakın. Nerede? Dışarı yok. Karakter yok. Karakter çıkar. Ha şunu. Tamam, Juju'yu çıkardım. Onu çıkardım, çok şaşırdım ama buna ayrı bir şaşırdım. Değil. Of, of.